Arkadaşlar, hepinize selamlar. Evet, fazla lafı uzatmadan hemen konuya gireceğim. Çok soru geldi bununla ilgili. Benim tabii ki Amerika'daki deneyimlerimden dolayı hocam Amerika'ya nasıl gelebiliriz diye yazan çok oldu. Bu videomda ben J1 ve H1B vizeleri hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bunları nasıl alabilirsiniz ve nasıl Amerika'ya bir araştırmacı olarak gelebilirsiniz? Gelin bunlardan söz edelim. Arkadaşlar, ilk önce yapmanız gereken şey Amerika'da bir hocayı bulmak. Yani Amerika'da bir hocayla anlaşmanız gerekiyor. Amerika ile bir hocayla anlaştığınız zaman zaten oranın enstitüsü, genelde kurumlar hep böyle yabancı ülkelerden bilim insanları aldığı için bütün prosedürlere hakimdirler, sizi yönlendireceklerdir. Dolayısıyla işiniz çok kolay, onu söyleyeyim. Ama birinci yapmanız gereken şey bir hoca bulmak. İşte burası aslında en önemli aşılması gereken nokta. Çünkü hoca eğer ikna olur ve sizinle çalışmak isterse geri kalanı inanın çorap söküğü gibi. Fakat şöyle bir durum var. Yani Türkiye'deki diplomaların işte yabancı ülkelerde biliyorsunuz geçerliliği fazla yok. Yani benim avantajım Viyana, Avusturya'da okumuş olmam ve orada diplomamı almam. O diplomayla tabii ki ben biraz daha avantajlıydım size göre. Çok rahat kabul aldım. Ama işte Türkiye'dekiler hiç mi gelemez? Tabii ki gelebilir. Dediğim gibi öncelikle yapmanız gereken şey hocayı ikna etmek. Oradaki bir hoca ikna olduktan sonra geri kalanı kolay. Bunu nasıl yapacaksınız? Özellikle kendi alanınızda, hangi alan olursa olsun, ister ilahiyat olsun, ister sosyoloji olsun, ister tıp olsun, hiç fark etmez. Parası olan hocayı bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Parası olan hoca ne demek? Yani bir grantı, aynı TÜBİTAK projeleri vardı ya, oranın da TÜBİTAK'ı NIH. NIH'ten bir grantı, yani projesi olan hoca bulmanız gerekiyor. Bunu bulursanız eğer NIH'ten projesi olduğu için size para verecektir. Yani burs verecektir. Dolayısıyla orada geçiminizi rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Parası olmayan hocalara başvurursanız hoca şey diyebilir. Yani kendi geçimini sağlayacaksan gel diyebilir ama o inanın Amerika'ya gelmek için sizi çok zorlar. Çünkü özellikle Türk parasının şu anda değerinin yerlerde olduğu zaman da Amerika'ya işte Türk parasını dolar yapıp gitmek gerçekten çok külfetli olur sizin için. Onun için parası olan bir hoca bulun ki oraya gittiğiniz zaman direkt maaşınız başlasın.
Şimdi bir başka videomda anlatmıştım hocalarla nasıl iletişime geçilir, hocalara nasıl e-mail atılır, hoca nasıl bulunur, bunlardan bahsettim. Dolayısıyla bunlara şimdi tekrar tekrar girmek istemiyorum arkadaşlar. Fakat bir hoca buldunuz diyelim, hoca da sizinle çalışmak istiyor. Tabii interview yapacaksınız biliyorsunuz. Şu anda online interview'ler çok yani yapılıyor ve çok da güzel oldu aslında bu. Çünkü eskiden olsa yüz yüze görüşmediğin için hocaların kabul etme olasılığı düşük oluyordu. Fakat şu anda interview'e kabul edilmeniz bile çok büyük bir avantaj sizin için. Çünkü ondan sonra sizin işte işportacı mantığıyla düşüneceksiniz. Kendi entelektüel sermayenizi hocaya nasıl satacağınızı işte bunu düşünüp planını yapıp stratejik planını yapıp ona göre konuşacaksınız ve kendinizi bir şekilde hocaya tanıtacaksınız. Bu çok önemli bir kısım interview'de. Ben bunları anlattığım için çok üzerinde durmuyorum. Genel olarak vize üzerinde duracağım bugün. Şimdi hocayla da interview'iniz iyi geçti. Hoca dedi ki ben seninle çalışmak istiyorum. Siz bir yerde çalışıyor olabilirsiniz şu anda. Bir devlet kurumunda çalışıyor olabilirsiniz veya bir yerde çalışmıyor da olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Eğer bunu dedikten sonra iki tür vize var arkadaşlar. Hatta birçok vize türü var da bugünkü anlatacağım iki tür vize. J1 bir de H1B. Öğrenci vizeleri var, turist vizeleri var, iş kurmak için verilen vizeler var. Vize türü çok arkadaşlar. Ama bizim yapmamız gereken kendi statümüze göre vize almak. Turist vizesini arkadaşlar, genç arkadaşlar yani başvurmanızı tavsiye etmem. Çünkü red alma olasılığınız çok ama çok yüksek olacaktır. Yani gençsin, yani daha evli değilsin mesela. Ne yapacak? Bu oraya gidince kalacak diyecekler. Güven vermeyecek. Hani oraya gidip tekrar ülkesine geri dönecek insanlara vizeleri daha, daha çok veriyorlar. Yani yaşlı insanlara mesela turist vizesi 10 sene hemen veriyor. Neyse, konumuz o değil bizim. Konumuz bizim burada J1 vizesi ve H1B vizesi. J1 ile H1B arasındaki fark şu. J1 dediğim aslında Exchange Visitor Scientist veya Students diyebiliriz buna. Yani geçici süreliğine okumak için alınan ya da verilen vizelere J1 diyoruz. H1B ise oturum ve çalışma izni olan vizelere H1B diyoruz. Şimdi ikisinin alımı birbirine benziyor ama prosedürleri farklı. J1'de daha kolay almak ve süresi de daha hızlı. J1 mı? H1B mi? Bunu sizin kurumunuz belirleyecek. Hangi kurum? Amerika'daki başvurduğunuz kurum. Onlar size zaten yönlendirecek. Sizin durumunuza göre sana J1 daha iyi veya H1B daha iyi diyebilir. Ama şu var, J1'ı doldurmadan H1B'ye başvuramıyorsunuz. Dolayısıyla ilk önce J1 vizesini almanız gerekiyor. J1 vizesinde ise dediğim gibi formları, bütün evrakları aslında size online olarak gönderiyorlar. Siz dolduruyorsunuz, kuruma veriyorsunuz. Kurum sizin için vizeyi hazırlıyor ya da vizeye application yapıyor. Dolayısıyla siz belirli süre sonra kurumdan bir zarf alacaksınız ve o zarfla birlikte Amerikan konsolosluğuna gidip Tabii ki Amerikan konsolosluğuna gitmeden önce online olarak ne alıyoruz? Tabii ki orada appointment dediğimiz randevu alıyoruz. Randevu alırken bir formlar var. O formları dolduruyorsunuz. DS-160 formları falan var. Onları dolduruyorsunuz. Barkodlu formlar. Onları doldurduktan sonra randevu almış oluyorsunuz. O formları doldururken zaten size soruyor. Hangi tip vize alacaksınız, ne kadar kalacaksınız, nerede kalacaksınız gibi detaylı sorular var arkadaşlar. Burada size önemli bir püf noktası vereyim. Amerika konsolosluğuna gidip vize alacaksanız eğer sakın ha sakın ya şunu söylemeyeyim ya da şunu şöyle söyleyeyim de yanlış anlaşılmasın gibi şeylere girmeyin. Bakın oradaki sorular ekranda var ve oradaki memur cevabını bilmediği soruyu size sormaz. Yani orada cevabı var, soruyu sorar, o cevabı almak ister sizden. Siz aman yanlış olmasın ben onu söylemeyeyim derseniz güvensizlik olduğu için ne vizesi olursa olsun vizenizi iptal edebilir oradaki memur. Örnek veriyorum, nedir bu soru? Mesela kız kardeşiniz Amerika'da yaşıyordur. Ama siz vize randevusuna gittiğiniz zaman diyeceksiniz ki ya dur kız kardeşimin Amerika'da yaşadığını söylemeyeyim de etkisi negatif olmasın dediğiniz an şimdi size memur soracak. Kız kardeşiniz Amerika'da mı yaşıyor? Ama memur bu soruyu sorarken aslında cevabını ekranda görüyor. Kız kardeşi Amerika'da diye. Sen hayır dediğin an bir güvensizlik ortamı olacak ve vizeni vermeyecekler. Vizeye ret vuracaklar. Dolayısıyla neyse aynen onu söyleyin. Yani bunu yaparsanız vize alma olasılığınız daha yüksek olur. Şimdi dediğim gibi bütün aslında evrakları kurumunuz J1 vizesi için yapacak, tamamlayacak ve ondan sonra size e-mail ile gönderecek. Ve siz o e-maili aldığınız zarfla birlikte işte randevu formunuz ve pasaportunuz ve fotoğrafınızla birlikte zaten onların listesi yazıyor. Randevu saatinde Amerikan konsolosluğuna gideceksiniz. Amerikan konsolosluğunda da ama randevu saatini geciktirmeyin. Oraya girdikten sonra ilk önce işte parmak izi işlemleri oluyor. Pasaportunuzu kontrol ediyorlar filan. En sonunda memurla konuşmak için bir numara veriyorlar ya da sizi bekleyin diyorlar. Bekliyorsunuz ve isminiz okunduğu zaman memurun karşısına geçiyorsunuz. Bir cam var zaten. Camın arkasında memurla konuşuyorsunuz. Memur size sorular soruyor. İşte niçin gidiyorsunuz, neden gidiyorsunuz diye. Siz öğrenci vizesi aldığınız için veya exchange vizesi dediğimiz J1 aldığınız için aslında sizin işiniz çok daha kolay oluyor. Bu turist vizesi gibi sorgulanmıyor. Sizin çünkü işte burs verecek, paranızı o karşılayacak, kalacağınız yer belli. Dolayısıyla J1 vizesi almanız çok çok daha kolay. Ta ki kabul alın, kurumunuz da size başvursun.
H1B vizesi ise normalde J1B vizesi bir 3 senelik alınıyor. Sonra bir 3 sene daha alınıyor diyelim. Bunun seneleri değişmiş olabilir. Onlara bakarsınız, sıkıntı değil. Yani iki kez alabiliyorsunuz. Ondan sonra bir daha J1 vizesi vermiyorlar. H1B vizesi veriyorlar. İşte H1B vizesinde de oturum ve çalışma hakkı, biraz da alması zordur H1B'nin. O daha fazla security check dediğimiz güvenlik soruşturması gerektiriyor. Tabii buna premium dediğimiz 3000 dolar kadar para verirseniz 15 gün içerisinde H1B vizenizi alabilirsiniz. Ama eğer premium vermezseniz bu H1B vizesi 3 ay, 6 ay sürebilir bu security check dediğim güvenlik soruşturması. Ha, güvenlik soruşturmanın sonunda İçişleri Bakanlığı, Amerika'nın İçişleri Bakanlığı eğer onaylarsa H1B vizenizi alıyorsunuz. Bakın, vizeyi alıyorsunuz fakat vizenizin pasaporta vurulması konsoloslukta oluyor. Yani daha henüz oradan onay gelmesi Amerika'ya gideceksiniz anlamına gelmiyor. İçişleri Bakanı onay verdikten sonra bakanlığı size kurumunuz bu belgeleri aynen J1'da olduğu gibi size gönderiyor. Siz bu belgeleri alıyorsunuz. Diğer J1'da olduğu gibi konsolosluğa gidiyorsunuz ve görüşmenizi yapıyorsunuz. Bu görüşme sırasında yine konsolosluk size vizenizi vermeyebilir. Yani bakanlığın onaylaması sadece yetmiyor. Çünkü bakanlık Amerika'daki olayları biliyor, İçişleri Bakanlığı. Türkiye'deki konsolosluk ise sizin Türkiye'deki geçmişinizi de biliyor. Dolayısıyla sizi araştıracak, size bakacak. Belki bu da bir iki haftada sürebilir. Bazen şey diyebilir, yani ben seni araştıracağım, ondan sonra karar vereceğim diyebilir. Bazen direkt reddedebilir, bazen de hiçbir şey yapmadan direkt onaylayabilir arkadaşlar. Ha, bu işlemleri yaptıktan sonra, onayladıktan sonra pasaportunuz konsoloslukta kalıyor. 3 gün içerisinde, fazla değil ya da 2-3 gün içerisinde onu PTT ile postalıyorlar ve evinize geliyor pasaportunuz üzerinde vizesiyle birlikte. Ve bu pasaportla birlikte, üzerinde vizesi olan pasaportla birlikte ister J1 olsun ister H1B vizesi olsun, bununla Amerika'ya giriş yapabiliyorsunuz ve çalışmalarınızı burada sürdürebiliyorsunuz. Ha, H1B vizesi dedim ya, belirli bir süre veriliyor. Mesela size 2 senelik verdiler diyelim. Ondan sonra ne olacak? Onu orada uzatacaksınız. Tekrar Türkiye'ye gelmenize gerek yok. H1B vizesi için de aynı şekilde. Süresi bittiği zaman mesela size 3 senelik verirler H1B vizesini. 3 sene sonunda bir kez daha uzatabilirsiniz. O uzatmak için Türkiye'ye gelmenize gerek yok. Orada uzatırsınız. Fakat Türkiye'ye gelirseniz eğer, uzattığınız için tekrar Amerikan konsolosluğuna gidip o bütün işlemleri tekrar yapmanız gerekiyor ama bu daha kolay. İlk birinci başvurudaki gibi değil. Sadece vizeyi yenileyeceğiniz için pasaportta çok zorlamıyorlar yani. Yine randevu alıyorsun ve söylüyorsun işte benim vizemi böyleydi, yeniledim diyorsun. Ona hemen veriyorlar. Onda sorun yok. İkinci H1B'den sonra ise artık H1B vizesi almazsınız. Ne yaparsınız? Green Card'a başvurursunuz. Ve Green Card aldıktan sonra da 5 sene sonra da vatandaş oluyorsunuz. Amerika'daki oturum bu şekilde arkadaşlar.
Ben biliyorsunuz yani sizlere tavsiye ediyorum. Eğer gidebiliyorsanız yurt dışına gidin. Amerika biliyorsunuz yani bilimin kalbinin attığı yer şu anda. Onun için Amerika'ya gelebiliyorsanız gelmeye çalışın. Sınırları zorlayın. Aman ben yapamam demeyin. Bakın ben yaptıysam siz de yaparsınız. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu iki vizeyi anlattım ama farklı sorularınız olursa, çünkü bayağı bir deneyimim oldu bu yıllar arasında. Lütfen bana yazın, yorum olarak yazın ve ben o sorulara da cevap vermeye çalışayım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer sorularınız olursa bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.